Bugünkü dersimizin konusu prepositions. Edatlar yani prepositions ya bir isimle kullanılarak anlam kazanır ya da bir cümlede anlam kazanır. Tek başlarına bir anlam ifade etmezler. Edat isimleri, zamirleri ve öbekleri cümlenin diğer öğelerine bağlarlar. İngilizce'de cümlelerin harcı olarak nitelendirirler ve bu yapılar çıktığında cümlede kelime yanından başka bir şey kalmaz. Genelde karmaşık bir konu olarak gözükür ama temel edatlar at, in, on belli kurallar dahilinde kullanılır. Örneğin zaman için kullanılan at, in, on edatlarına baktığımızda at saatler için, zaman içinde belli zaman noktalarında, in aylar, yıllar, mevsimler, yüzyıllar gibi uzun zaman periyotları için, on edatı ise gün ve tarih için kullanılır. Örneğin at three o'clock, at noon, at bedtime, at the moment. Gördüğünüz gibi at edatı zamanın belli noktalarını ifade ederken kullanılır. In edatına baktığımızda in March, in winter, in nineteen ninety, in the future. Bu edat aylar, yıllar, mevsimler gibi uzun zaman aralıkları için kullanılır. On edatı ise on Monday, on Christmas Day, on New Year's Eve, on your birthday şeklinde gün ve tarihler için kullanılır. At edatı saatlerle, örneğin My last train leaves at half past ten şeklinde kullanılır. Günün belirli zamanlarında veya yemek saatlerinde I'll go shopping at lunchtime şeklinde kullanılır. Bayramlardan veya festivallerden söz ederken kullanılır. Örneğin Are you going home at Christmas? Zaman içindeki belirli noktalara atıfta bulunan belirli sabit ifadelerde kullanılır. Are you leaving at the weekend? She is working at the moment. We arrived at the same time şeklinde kullanılır. Belli bir süre devam eden zaman aralıklarında in, günle birlikte kullanıldığında on edatı şu şekilde kullanılır. In the morning, on Monday morning. In the morning, on Sunday morning. In the afternoons, on Sunday afternoons. In the evenings, on Friday evenings.
Next, last, this, every gibi ifadeleri at, in, on edatlarıyla kullanamayız. I went to New York last June. Burada ay kelimesi olan June'dan önce in kullanamayız. Veya she is coming back next Monday. Gün kelimesi olan Monday'den önce on kullanamayız. We'll call you this afternoon. Öğle vaktini belirten afternoon kelimesinden önce de yine herhangi bir edat kullanamayız. Bir şey yapmak için gereken süreyi tanımlarken they managed to finish the job in two weeks. İki hafta içinde işi bitirmeyi başardılar. You can travel there and back in a day. Bir gün içinde oraya gidip dönebilirsin. Aylar, yıllar, mevsimler ve daha uzun sürelerle de in, on edatlarını kullanabiliriz. I was born in nineteen sixty-five. We were going to visit them in May. The pool is closed in winter. He was famous in the nineteen eighties. Gelecekte bir şeyin ne zaman olacağını belirtmek için de edatları kullanabiliriz. She'll be ready in a few minutes. He's gone away, but he'll be back in a couple of days. Gün içindeki zaman dilimleriyle de yine in edatını kullanabiliriz. He is leaving in the morning. She usually has a sleep in the afternoons. I try to work in the evening. On edatı şu şekilde kullanılır. Haftanın günleri veya haftanın günlerinin bölümleriyle. I'll see you on Friday. She usually works on Mondays. Bu iki cümlede cuma ve pazartesi günleri için on edatını kullanırız. We are going to the theater on Wednesday evening. Wednesday evening yani çarşamba akşamını belirttiği için yine on edatını çarşamba akşamında kullanabiliriz.